Cuma dersleri. Bugün cumadır diye temizlendim, paklandım. Vakit gelince abdestimi aldım, camiye yollandım. Üç ay önce bu camiden gitmişti en güzel ayakkabılarım. O zaman dönerken buradan bir çift terlik almıştım. Bende çok kaldı bu terlikler diye huzurum kaçtı. Küçümsenir mi hiç, camiye, cemaate ait bir maldı. Zerre miskal dahi her şeyin ötede hesabı vardı. Geç de olsa emaneti götürdüm, içim rahattı. İçimden acımaya başladım, bugün yine biri çarpılacak diye. Bu terlikler birine lazım olur çünkü hırsız dadanmış camiye. Bu düşüncelerle götürüp bıraktım terlikleri aldığım yere. Artık akıllanmıştım. Ayakkabıları sakladım içeriye. Vaazı, hutbeyi dinledim, gözümü kırpmadım. Farzını, sünnetini kıldım, cumayı tamamladım. Yemeğe yetişeyim diye kalktım, duaya kalmadım. Ayakkabılarımı aradım ama yerinde bulamadım. Manzarayı çaktım, olayı anladım hemen. Terliği yeniden taktım kimseye belli etmeden. Bugün yine birisi çarpılır demiştim ben zaten. Doğru tahmin etmişim. Yine terlikle döndüm camiden. Ali Cöre.